Ulan çok acıktım ya.
Ben de ya, midem iyice kazındı.
Bak aklıma ne geldi. 1,5 İskender olacak şimdi.
Üf.
Tereyağını gezdireceksin üstünde.
Of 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 of.
Yanında közlenmiş patlıcan, biber, soğan.
Ah ah ah.
Nasip de varsa.
Üstünde sarımsaklı yoğurt.
Oy oy oy.
Yanında da buz gibi soğuk bir ayran.
Vay vay vay.
Sıcacık lavaş ekmeği.
Uf uf uf.
Üstünde kıl yumağı olacak.
Üf.
Ulan sen beni dinlemiyor musun ha?
Dinliyorum abi.
Kıl yumağı diyorum, üf diyorsun.
Bizim orada tatlı var abi. Kıl adında.
He, tamam o zaman. Neyse. Derken piyaz gelecek. Bol sirkeli.
Abo.
Yanında da pastırmalı böcek.
Oh.
Yürü git lan.
Ne oldu abi ya?
Yalandan dinliyor gibi yapıyorsun.
Pastırmalı börek demedim mi abi?
Böcek dedim, böcek.
Ben börek anladım abi.
Ha tamam o zaman. Nerede kaldık? Ha, ortaya da çoban salatası söyleyeceksin.
Vay vay vay.
Sonra çoban gelecek, masaya çökecek.
Of of of.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Anam.
Yürü git lan buradan, dışarıda yat bu gece.
İyi tamam, Allah Allah.
Hayvan herif. Öldüm açlıktan be. En azından peynir ekmek olsaydı.
Üf, ekmek peynir mi?
Yanında da yumruk.
Hayır abi, yumruk yenmez, onu biliyorum.
Aferin.
Ama tekme yenir, hem de uçan tekme.
Defol git lan buradan.